Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber öyle güzel bir baklava tarifi hazırladım ki bir kere yiyen tekrar sipariş veriyor. Kesinlikle lezzeti muhteşem bir tarif. Dilerseniz bu güzel tarifi nasıl hazırlamışım hep beraber izleyelim. Baklava hamurumuzu yoğurma işlemine geçelim. Bir paket kabartma tozumuzun üzerine üç yemek kaşığı elma sirkemi ev yapımı şöyle ekledim. Çözülmeye bıraktım. Yoğurma kasemize iki tane yumurta kırdım. Hemen iki yumurtamın üzerine bir su bardağı sıvı yağ, iki su bardağı suyumuzu ekledim. iki tepsi baklava hazırlayacağım, orta boy. Bu ölçü orta boy iki tepsilik baklava ölçüsü. İyice çırptıktan sonra burada yedi buçuk su bardağı unum var. Unun miktarı farklılık gösterebilir. Yarım bardak eksik, yarım bardak fazla. Şöyle unumu ekledikten sonra hemen çözülmüş olan kabartma tozumla sirkemi unumun üzerine ekledim. Güzel kıvamlı bir hamur yoğuracağız. Hamurumuzu hızlı bir şekilde yoğurdum. Şöyle silindir şeklini verdim. Bir on beş dakika kesinlikle yoğurdum. Tezgahınızın üzerine alın. Dilerseniz de yoğurma kasesinde yoğurun. Hangisinde daha rahat yoğurabiliyorsanız. Şöyle bezelerimizin eşit olması için silindir şeklini verdim. Mandalina boyutunda bezeler alacağım. İki tepsi yapacağım için şöyle mandalina boyutunda bezeler bir metrelik yufka oluyor. Tezgahımıza anca sığıyor. Oklavam da bir metre olduğu için yeterli geliyor. O yüzden tepsilerin kalınlıklarını göz kararı eşitleyeceğim. Şöyle mandalina boyutunda bezemizi hazırlamamız gerekiyor. Hamurun içi pürüzsüz oluncaya kadar hamurunuzu yoğurun. Şöyle bak, içi pürüzsüz. Kıvamı da bu şekilde. Aşırı derecede sert bir hamur yoğurmayın.
Mandalina boyutunda bezelerimi hazırladım. bir metrelik oklavayla bir metrelik yufka oluyor. Bunlar bu şekilde. Dilerseniz yeni açacaksanız yufkayı daha küçük alabilirsiniz bezelerinizi. Bu ölçüden ben on yedi tane beze hazırladım. iki tepsilik baklava ölçüsü orta boy tepsiyle hemen üzerini poşet yardımıyla kapatıyorum. Tezgahın üzerinde otuz dakika dinlendireceğim. Havalar sıcak olduğu için yirmi beş otuz dakika yeterli gelecektir dinlenmesi için. Hızlı bir şekilde şöyle beş yüz beş yüz elli gram dövülmüş ceviz için iki tepsi için bu ölçüler. Şöyle üç yüz gram tereyağım erittim. Köpüğünü üzerine aldım. üç yüz gram tereyağımı da erittim. Baklavamın ara katına. Açmak için de şöyle üç yüz dört yüz gram nişastam var. Bezelerimiz güzelce dinlenmiş. Hemen üzerini kapatıyorum. Merdanemi alıyorum ve hızlı bir şekilde açmaya geçiyorum. Öncelikle merdane ile şöyle mısır nişastasını döktüm üzerine. İnceltebildiğimiz kadar inceltelim. Alt üst çevirerek yapalım ki iyice nişastayı içerisine çeksin. Yufkamız büyüdüğünde nişasta istemesin ve yapışmasın. Bu aşamalar çok önemli. Şimdi inceltebildiğimiz kadar inceltelim ve oklavayla açmaya geçelim. Öncelikle bu aşamada altmış yetmiş santimlik oklava kullanalım. Yufkamız büyüdüğünde de büyük oklavaya geçeceğiz. Bu ölçülerim benim orta boy iki adet tepsi ölçüsü, baklava ölçüsü. Ben bu baklavayı da sipariş hazırlıyorum. Hızlı bir şekilde yufkamızı açalım. İki tepsi baklavamız bir çırpıda hazır olacak. Püf noktalarına dikkat ederseniz evde hazırlayamayacağınız tarif yok kesinlikle. En büyük oklavama geçtim. Yufkamız inceldikçe oklavamız hafif olsun. Benim oklavam kavak ağacından çok hafif.
Oklavamız hafif olsun ki yufkamız inceldikçe hassaslaşacak. Yufkamız yapışma yapmasın. Yufkayı açarken seri hızlı hareket etmemiz gerekiyor. Havalar sıcak. Hamurumuz erime yapar. Ne kadar unumuz kaliteli olursa olsun. Oklavaya hızlı bir şekilde saralım. Hemen elimizi üzerinde gezdirelim ve açalım. Yufkamı hızlı bir şekilde, asla nişasta kalmadı üzerinde, hızlı bir şekilde açtım. Hemen oklavaya, sıkı olmamak şartıyla oklavaya sarıyorum. Ve yufkamı büzüştürdüm. Hemen tepsimize alıyorum. Tepsimizin alt tabanına tereyağı sürüyorum. Şöyle yufkamı tepsime alıyorum. Çok sıkı kırıştırdıysanız hemen bu şekilde yırtılma yapacak. Çünkü yufkayı çok ince açtık. Geri kırışığını birazcık açın. Kesinlikle nişasta kalıntısı yufkamızda kalmadı. Şöyle tepsimize yerleştiriyorum. Her yerinin eşit olmasına gayret gösterin. Şöyle kenarlarını bu şekilde hemen kesme aparatımıza alıyorum. Şöyle tepsimizin hafif içinden kesiyorum. Kenarları, ortası aynı kalınlıkta. Tepsime seriyorum kalan parçalarını da. Eşit sermeye gayret gösterin. Kenarını, ortasını. Bir tarafı kalın, bir tarafı ince olmasın baklavamızın servis yaparken. Her katını azar azar yağlayacağım.
Hemen diğer yufkalarımızı da açmaya geçelim. Alt katına üç tane yufkamı serdim. Hemen tekrardan her yufkada tereyağı gezdireceğiz ara katına. Şöyle dördüncü yufkamı da hemen hazırladım ve tepsime seriyorum. Yufkamız incecik ve asla nişasta kalıntısı yok. Katları sayılan harika bir baklava olacak bu şekilde olduğu zaman yufka. Şöyle bakın. Hemen tepsimize eşit bir şekilde yerleştiriyorum. Parça katlarını hızlı bir şekilde kesiyorum. Ve parçaları da aynı şekilde tepsime yerleştiriyorum. Eşit olmak şartıyla tamamını eşit yerleştirelim. Her yerine kalınlı inceli olmasın baklavamız. Buna çok dikkat edin. Şöyle elinizle de kontrol edebilirsiniz inceliğini, kalınlığını. Tüm parçaları yerleştirdikten sonra tekrardan tereyağı gezdireceğim. Toplamda dört yufka oldu alt katı. Orta katına da üç yufka ekleyeceğim. iki sefer iç harcı ceviz ekleyeceğim. Bol cevizli olacak baklavam. Şimdi üç tane daha yufka açacağım. Aynı şekilde sereceğim. Tekrardan ceviz ekleyeceğim. iki kat ceviz eklemiş olacağım bu aşamada. Birinci tepsimi hızlı bir şekilde bitirdim. Yufkam incecik açıldı. En üst katını şimdi hemen hızlı bir şekilde sereceğim. Yufkamızı bu şekilde kırıştırdım. Şöyle tekrardan hafifçe açıyorum. Hemen tepsimizin üzerine en üst katını pürüzsüz olmasını istedim. Ufak parçalarını eklemeyeceğim. Diğer yufkamızı da aynı şekilde serdim. Ufak parçalarını da diğer tepsiye ek yaptım. İkinci tepsiye.
Şöyle yufkamızın güzelliğine bir bakın. İncecik, nişastasız, harika bir yufka. Şöyle ikiye katladım. Hemen ikiye katlamış olduğum şöyle tepsimin üzerine alıyorum. Hafifçe şuradan da çekiyorum. Şimdi birer parmak fazla keseceğim. Neden öyle yapacağım? Bu fazlalık yufkaları şöyle baklavamın alt katına göndereceğim. Kenarları baklavamızın pürüzsüz olsun diye servis yaparken kenarları da güzel olsun. Şimdi bu küçük parçaları şöyle her yere aynı kalınlıkta, asla israf etmeyeceğim. İkinci tepsime hemen döşeyeceğim onları. Bıçağımı aldım geldim. Şöyle şuradan hafifçe baklavamızı kaldırıyorum. Bu şekilde. Şöyle bıçakla da kenarlarını bu şekilde de düzeltebiliriz. Şöyle hafif altına verelim ki şöyle kenarları da güzel dolgun dolgun olsun. Lezzeti kadar sunumunun da güzel olması gerekiyor. Hemen bu kenarda hızlı bir şekilde yapıyorum ve kesme işlemine geçeceğim. Hemen uç kısmından şöyle baklava şekli vereceğim. Dilediğiniz şekilde de kesebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Kare kare de kesebilirsiniz. Nasıl istiyorsanız. Şöyle ben orta kalınlıkta bu şekilde keseceğim.
Hemen hızlı bir şekilde şöyle eritmiş olduğum üç yüz gram tereyağımın ara katlarına yufkamı sererken tereyağını ekledim. Ne kadar süzsem de köpüğünü alsam da bu şekilde tortusu kalıyor. Hemen temiz bir kaşık alacağım. Burada üç yüz gram tereyağım var. iki tepsilik baklava için bu ölçüler. Şöyle yağımı tekrardan ikinci kez süzdükten sonra iki yüz milimlik bardak ölçüsüyle bir bardak sıvı yağ ekledim. Sadece ara katlarına tereyağı kullandım. Sıvı yağ üzerine karıştırarak, tereyağının üzerine karıştırarak ekledim. Hemen üzerine her yerine gelecek şekilde kuru yeri kalmasın üzerinin yağımızı tepsimize veriyorum. Hemen yüz yetmiş derece fırına, önceden ısıtmış olduğum yüz yetmiş derece fırına yirmi dakika yüz yetmiş derecede, yirmi dakikanın sonunda da yüz altmış dereceye alacağım. Benim fırınımda hemen hemen bir buçuk saatte pişiyor. Baklavanın kalınlığına göre bazen bir saat kırk dakika, bazen bir saat yirmi dakika. bir saatten sonrasında kontrollü pişirin. Diğer tepsim daha küçük olduğu için şöyle bu yağımı diğer tepsime ayırıyorum. Hemen yüz yetmiş derece fırınıma gönderiyorum. İkinci tepsi baklavamı da hızlı bir şekilde hemen tepsime aldım. İki sefer cevizini ekledim. Şöyle kalınlığı bu şekilde, şöyle bol bol iki kat cevizimi ekledim. Yufkalarımı ince ince açtım. Şöyle baklavacıların sır gibi sakladığı püf noktaları. Yufkamın ortasını iki kat kestim. Diğer tepsimde olduğu gibi bu şekilde. Diğer ufak parçaları alt katına serdim. Şimdi bu yufkayı bu şekilde sererken tereyağı ara katına eklemedim. Çünkü keserken tereyağı eklersek bu sefer kesilmeyecek. Üzerine tereyağı ekleyeceğimiz için hemen zaten ara katına çekecektir. Şöyle tekrardan yufkalarımı sizlere göstereyim. Bakın.
Bu şekilde. Asla nişasta yok. Püf noktasına dikkat ederseniz kesinlikle hazırlanmayacak tarif yok. Tüm detaylarıyla sizlerle tariflerimi hazırlamaya gerçekten çok emek veriyorum. Şöyle hemen şu uçlarını alt katına veriyorum. Lezzeti kadar sunumunun da görüntüsünün de güzel olması gerekiyor. Bu aşamadan sonra dilediğiniz kesimi yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Çok şöyle iri iri olmasını istemiyorum. Bayram baklavası olduğu için israf olmasını istemem. Sipariş veren arkadaşım şöyle bayramda misafirlerine sunacak. Bir parça yerine iki parça servis eder. Çok fazla geniş geniş olursa da israf olur. Hiçbir şeyimizi israf etmeyelim. Her şey çok pahalı. Bütün tariflerimi elimden geldiğince detaylarıyla sizlerle paylaşıyorum. Hiç tereddüt etmeden tüm tariflerimi deneyebilirsiniz. yüzde yüz tutan tarifler. Öncesinde denemediğim tarifi sizlerle paylaşmıyorum. Şöyle hemen şuradan başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Köşesinden başlayalım. İnşallah güzel bir kesim yapacağız. Emin olmadığım tarifi sizlerle kesinlikle paylaşmıyorum. Hiç tereddüt etmeden tariflerimi deneyebilirsiniz. Keserken tepsinin sonuna kadar bıçağı dokundurmayalım. Hemen yufkalar şöyle bozulma yapıyor kat kat olduğu için yufkalarımız. Bir kere deneyin bu tarifi, asla vazgeçemeyeceksiniz. O kadar sizlere iddia ediyorum. Sonucu da bana yazarsanız gerçekten çok sevinirim. Şöyle burada bir parça bırakıyorum. Şimdi tepsimi çevireceğim. O şekilde keseceğim.
Kesimini yaptım. Şöyle hemen kalan yağımızı, tereyağı sıvı yağ karışımımızı baklavamızın üzerine bolca döküyorum. Ara katlarına da ara ara dökmüştüm. Üzerinde kuru yeri kalmasın kesinlikle. İkinci tepsimiz de hazır. Baklava pişirirken kalınlığından fark edebilir. Süresi bir bir buçuk saat arası, bir saatten sonra kontrollü olarak pişirin. yüz yetmiş dereceye öncelikle on beş dakika atalım. on beş dakikadan sonra yüz altmış dereceye alalım. Sonrasında bir saatten sonra fırınınızın durumuna göre bir saatten sonra kontrollü olarak pişirelim. Hemen pişmeye gönderiyorum bol cevizli baklavalarımız. İki tepsi baklavamız bir ölçüden hazır. Hemen sizlere şöyle dokusunu göstermek istiyorum. Bir buçuk saat, bir saat yirmi beş dakika pişirdim. Şöyle gayet güzel. Şerbetini dökmedim. Sipariş olduğu için. Arife günü akşam şerbetini dökeceğim. Öğlenden sonra bayram sabahına şerbetini çekecek, mis gibi olacak. Şöyle katlarının inceliğine bir bakar mısınız? Kesinlikle denenmesi gereken güzel bir tarif. Bu tepsiyi de sizlere göstermek istiyorum. Aynı baklavacıların e, taktiğini uyguluyoruz pişirirken. Bu şekilde rengi beyaz ama o kadar gevrek ki. Şöyle detaylı göstermek istiyorum. Bakın. Baklavacılar da bu şekilde yapıyor. Bu şekilde kızartıyor. Katları harika. Denenmesi gereken harika bir tarif. Şerbet ölçülerini videomun altındaki açıklama bölümüne yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapıp yorum atmayı unutmayın. Herkese iyi bayramlar.